Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Yine her zamanki gibi Fatih Ligi'nde, sıralama liginde efsane maç çıkarttık arkadaşlar. Umarım gözlerinize layık bir maç oynamışızdır. Videoyu geçmeden önce aşağıdaki linkte Instagram adresim mevcut. Arkadaşlar Instagram'dan da bir bin takipçi ulaşalım artık. Ya bin takipçi nedir ki, değil mi? dokuz yüz ellilerde falan. Doğukan Buny yazarak da bulabilirsiniz. Aşağıdaki linke tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hemen videoya geçelim.
Solda bir, iki, üç tekli, üç tek.
Solda da bir tekli var.
Toplam üç tekli var. Üçü de tek tek atladı ama ayrılmış da olabilirler yani. Bir tanesi tek, iki tane bot gibi geliyor bana.
Ha, Doğuz geldi diyorsun ha.
Yani olabilir. Bir one man squad atlamış, diğerleri de bot gibi geldi ama bilmiyorum ya.
Silah.
Yanlış da olabilir yani. Tabi bir de silah verirse oynanacak bir şekilde. Bir pompiyim var. Bir daha pompik.
U M P vereyim Dodo. M on altı var.
M on altı buldum abi. Birini gördüm. Bot.
Uzi
Vurdum. Hayır. Yok, kilimi ç- Kardeş. Bir çocuk öldü bu arada. Bak benim kilimi çaldı. Bak ben sana neler yapıyorum ya. Ya özellikle hani kilimi çal okey ama botumu çalma. Bak ben sana neler yapıyorum.
Çarpıdayım ben. Loot'um sağlam değil, haberiniz olsun.
İyi ben de dönsem mi? Dönüyorum ya, ben de dönüyorum.
Bot geldi Dodo solda.
Benim de kaskım yok. Geliyorum abi.
Watch out!
Okey. Benim hala kaskım yok ya. Çocuk gördüm tam mavide bak işaretimde.
Watch out!
Oynayayım mı?
Oynayın abi oynayın. Ama görmüyorum yani, vurabilir. Camı açık vermeyin çok.
Dur. Bir daha bir işaret atsana.
Burada önümde önümde önümde.
Watch out! Watch out!
Bunun arkasında. İçeri girdi. Bomba çektim.
Bombam var bir tane.
Ben var var bende de var, çektim. Bayıltacağım ya da bitecek. Öldü. Aha bayıldı.
Helal.
Bak ben sana ne yapacağım. Bak sen benim kilimi botumu çalmak ya. Yalah lobi Arabik teyyare.
Helal ki abi.
Benim kilimi çalmış ya.
Delirttiniz lan beni.
Harbi delirttiniz lan beni. <laughs>
Tavamı açayım. Gideyim alıp geleyim ben şu tavayı.
İyi araç varsa araç alalım da seriden çıkalım abi araçı. Fişek var.
Watch out!
Toki boş gibi ha.
Toki boş abi, direkt fişeği öğrensen ya. Fişek atmışlar yasnayı sal bir tarafa. Direkt oyna fişeği basalım, en azından adam falan varsa vururuz.
Araç yanında.
Araç.
Gördüm gördüm.
Araç.
Vurdum. Bayağı vurdum.
Dodo. Dodo.
Tamam Canaz abi, alacağım onu. Düştü. Uy devam var. Hasar yedim, bayağı hasar yedim. Kapıdakine çok vurdum.
Dodo'nun yanında oyna.
Tamam, bittiler bittiler bittiler.
Helal.
Çok iyisiniz be. Sis at bir
Biz neyiz
Elinize sağlık.
tane de.
ya? Biz neyiz ya?
Attım.
Furi miyiz lan biz?
<laughs> Furu muyuz lan?
Kendim bir an Flexi Girl gibi hissettim. Ne mumya lan?
Yok sen öyle hissetme abi, o biraz zor ya.
Abi kit var mı?
Al abi.
Ee, kit var bende var.
Aldım aldım.
Güzel oynadık ya.
Şu mumyalıyla ne kavga ettik ya?
Kimle?
Tamam.
Şu mumyalıyla nasıl kavga ettik öyle biz ya?
Abi Mumyalı'ya ben vurmuştum iki tane ya.
Aynen. Helal, elinize sağlık.
Ben öyle, elinize sağlık. Güzel çıktık fight'tan. Da gidelim de adam bulalım ya.
M dört falan var mı onlarda?
Scar vardı abi, M dört yok.
Spam değil ama.
Spam mı ya?
Spammış.
Ön al bence.
Gerek yok ya, arka koltuk iyidir kankim. Arkadan oynarız. Ada. Araç. Ada ne lan?
Dodo sen de iki kişi alırsın.
Alırım alırım da. Oha. İkisinin de canı bir bu arada. İkisinin de canı yok. Bak şimdi.
Diğeri de sende abi.
İkisi öldü.
O ikisini de mi aldın Dodo?
Evet. Dedim ya ikisinin de canı bir diye. Birer mermi yediler sonunda.
Helal abi.
Eyvallah.
Bir M dört varsa çekelim ne olur ne olmaz.
Elinize sağlık. Hep de sadece biz adam vuruyoruz ha. Hani az adam kalmış falan ama sadece adam da biz vuruyoruz zaten.
Dikey. Yok. Tamam.
Hadi hadi çabuk bitirin lootunuzu. Hızlıdan çıkalım, şu kili bir yirmi yapalım. En azından sevgili YouTube'dan izleyicilerimize güzel maç sunalım.
Aynen aynen.
Ne ya? Mod, buggy bırakmışlar. Ama araç değiştirmişler herhalde. Yo adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Adam.
Duydum duydum duydum.
Geliyorum abi.
En az iki bu arada. En az iki ses duydum.
Dodo'ya salladım. Dodo bir.
Biri düştü.
Bir bomba.
Tamamdır. O da öldü. Çocuk
Çok iyisin be Dodo.
Tamam.
çatının
Eline sağlık.
Duralım mı gidelim ya bence.
şeyine çıkmış hani. Gidelim gidelim ya. Loot yapmayalım, gidelim.
Helal ki abi.
Aa burada dolu. Benim üstteki evler dolu.
Nere ora?
Geldik abi yana.
Senin oradaki evler. Oy bura furi dolu, furi dolu.
Oo çok yakın. Furi furi gel.
Sylar, Sylar sen bu tarafa oyna. Sen bizim yanımıza oyna.
Uzatma uzatma.
Buraya dört kişi girelim. Eksik girmeyelim. Furi biraz sıkıntı.
Tamam abi geliyorum.
Burada saldım Dodo.
Abi tamam tamam.
Hadi bakalım. Buggy'e bindiler.
Lan.
Gidiyorlar. Abi gittiler.
Yok abi yok. Uzaktan da sıkıyor.
Uzak sıkıyor da bunlar gitti ya. Aga be, kaçırdık bunları.
Tamam.
Benim araçta
Araba.
Flex sen aracı al gel Flex.
benzin yok abi. Ben size geleyim.
Tamam Sylar, sen aracın benzini yoksa Flex sen Sylar'ı da al.
Ah be, iki dakika önce gelsek var ya yakalayacağız.
Marked a location.
Şuradan bir yerden adam sıktı. Alt evler de doluydu.
Okey. Alt evler derken nasıl yani alt evler? Burası mı?
Watch out!
Hangarlı mı?
Hangarlı aynen hangarlı olan.
Tamam. Hangarlıya doğru
Şeyi de al. Sayıları da al. Sayıları.
hangarlara doğru oynuyorum. Da görünürde kimse yok ya.
Tek bir kişi sıktı da biz yine şey yapalım.
Olabilir. Kimse göstermiyor çünkü şu an. Yani bakıyorum da. Geldiniz mi? Ya da bakayım. Hadi bakayım. Güzel bir kill daha çıkarsak arkadaşlar da şu videoyu bin beğeni atsa yemin ederim var ya tadından yenmez tadından. Adam kapı önü. Düştü düştü de ne düşürdü lan böyle Flex.
O nasıl vurdu be?
Helal olsun vallahi iyi vurdu. Ay silah seride kalmış. Ateş atamadım, silah seride kalmış.
Ben oynuyorum bak.
Bomba çektim. Ya gerisi.
Akıllı oynayın, bomba yemeyin bak, dikkatli oynayın. Köşelerde kalın, çok açık durmayın. Gerçi tek çocuk ya, alırız bunu. Orhan abi.
Lan.
Bomba attım arkama yanlışlıkla ya. Kalma dışarıda, kalma dışarıda, içeri gel.
Vur siktir ya.
Marked a location.
Sylar içeri gel.
Arka geldi. Ya arka geldi.
Kankim. Kitimi dönemedim.
Evet.
Prefire atmasam.
Dodo sen nesin Dodo?
Canıma bak, çocuk çok iyi oynadı.
Direkt tutman lazım.
Flex gel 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 içeri gel.
Tamam.
Dodo sen nesin öyle?
Yerin sesini almadım ben.
Beni direkt arabada indirdi ya.
Ben ben bir şey değilim de çocuklar güzel oynadı, helal olsun.
Hepsi, hepsini mi sen aldın?
İki tane aldım abi.
Dışarıdakini de mi sen aldın diyorum yani.
Helal abi.
İlk sıkan var ya bize abi.
Aynen aynen, dışarıdakini ben aldım.
Aynen aynen.
üç kill çektin o zaman burada.
İki çektim abi, üç değil, iki iki.
iki. Nasıl iki abi ya?
İki kişiler.
Dışarıdaki onlardan değil ha.
Bu arada mumyayı bırakır ananas setine dönerim aga.
on üç kişi var. İçeri çıkalım bence.
Aynen öyle çıkalım. Siz nasıl öyle bir anda hepiniz düştünüz ya? Benim de canım bir daha, çocuk beni de götürüyordu.
Biri geldi. Biri geldi Dodo.
Biri mi geldi?
Watch out!
Bot bot.
Tamam.
Botmuş lan ağacın arkasına geldi.
Botun ne işi var bu saatte ya? Çocuğum sen bu saatte ne işin var ya?
Ben de korktum ya.
Hadi gidelim gidelim.
Bak bu A V M ile neler yapacağım. Sadece seyredin ya. sekiz x'im de var. Abi burada araç var. Adam var üst katta pusuyor. Dur dur dur. Ulan camdan ne kadar ince gördün çocuğu bak şimdi.
Bekle abi.
Yazık.
Üf helal abi.
Vallahi yazık. Şu diğer eve gelsenize be.
Dodo bekle.
Ben bekliyorum. Gelin, diğeri de burada pusuyor olabilir. Şimdi sıfır elli K D'li bir tane çocuğu ölmek istemiyorum.
Çıkayım mı önden?
Yok gerek yok ya. Burada değil galiba. Aynen. Neyse gelin abi arabaya gidelim. Yapacak bir şey yok. Devam ki.
Ha.
Şakasın sen ya.
Ben de görmüyorum.
Göre görmüyorum. Ben görmüyorum. Görmüyorum. Ben bu çocuğu görmüyorum.
E,
Nereye gitti
Watch out!
evde ev tutalım abi, evlere geçelim bence.
ya? Evlere geçelim mi? Ben mavi konteynerlere geçeceğim ya.
Canlar bir, canlar bir. İkisinin de canı bir.
Açı görürüm belki.
Bas abi.
Canı bir ikisinin yine. Yine ikisinin de canı bir.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ben mavi konteynere geçiyorum da ben görmüyorum abi çocukları.
Yok siz açıktasınız diye darladım ya.
Problem yok da ben görmüyorum.
Nerede tam olarak abi?
Sıkıntıya girmeyin diye darladım. İşaret attım ya kayada. Bir daha atayım dur.
Allah Allah.
Watch out!
O ağaçta.
Gördüm birini. Düştü.
Helal abi.
Dodo araç var.
Arka geldi.
O neymiş ya?
Lan lan lan. Lan senin ben. Kaç kaç.
Sakin sakin sakin.
Vurma.
Cover'da
Vurmayın.
Gel abi
mısın abi?
Vurmayın.
aldım.
Abi
O biz olmaz.
Aldım ben aldım.
cover'a geçsen. Cover'a geç, gerisini düşünme.
Ben de görmüyorum. Vurmayın da Dodo alır onu.
Tamam abi.
Çok basit adam.
Alırım oğlum, siz cover'da kalın da ölmeyin.
Watch out!
Diğer taraf vurmasın.
Abi yılanlıyor yerde.
Yatıyor abi, dikkat et. Üste dikkat et, açık.
Bir işaret attım tabii.
Öl. Tamam.
Ya
Bir de bomba atmış.
kit var mı beyler?
Şu, şu vuruşu da tuttursaydım bir beş bin beğenimiz neyse.
Var abi, ben de vereyim. Ne var?
Kit ver bende ama benim dürbünüm yok.
üç vereyim abi gel.
Ne, ne istiyorsun? altı üç.
üç altı altı olur.
Dodo altı üç. Hangisi?
altı olur abi, altı.
Al abim, attım yanına hemen.
Aldım. Bu çocuk ne vuruyor ya? Şu kaskıma baksana tabii. Kaskımın canı bir bir. Çocuk kafa harici bir şey vurmuyor ya.
Çocuğu göremiyorum da.
Ya ben gördüm bak şunun, şu ağacın orada.
Watch out!
Ama çok temiz sprey atıyor, anladın mı? Helal olsun.
Marked a location.
Şurada.
Nasıl yediremedim ya?
Abi A V M ile alırsın sen onu.
Tamam nak. Gel abi arabaya gel oyna. O, o sağlam sprey atan buydu. Diğeri çok iyi değil. Bu iyi oynuyordu sadece.
Canı yok biri.
Sylar sen support oyna kankim.
Gel bana.
Info ver oradan, adamlar şurada burada diye
Marked a
Tarafı geldi.
biz oynayalım buradan.
location.
De bu araba inşallah patlamaz.
Yapma yapma yapma.
Watch
Eğim de
Direkt gel.
out!
Eğimde bıraktı.
sal abi. Bu eğim de sal.
Supportlarım sizi. Açalım.
Ya o benim killerimi çalmıyor değil mi ya? Aha ben de bir tane kill çaldım.
Tamamdır. Üst, üst. Üst taraf bana bakıyor.
Marked a location.
Abi şura var.
Marked a location.
Ben ad- adam benim killimi çalacakken ben adamın killini çaldım burada.
On my way.
Şu ağaçta.
Ya o da benim killimi çalmış. Hamza'yı çalmış. A V M ile düşürdüğümü çalmış. Sen hele bir hele bir bana bir bak ya. Ya bana bir bak ya, böyle killimi çalmak neymiş göstereyim hele bir. Aferin sana. Aferin sana.
Helal abi.
Aferin sana. Benim killimi çalmaya ne cesaret sana, hayırdır ya aslan parçası.
Ben bir tık sıkıntıyım ama benim şey yap.
Abi gelin şu ön tarafa doğru oynayalım.
Çok acı etme abim.
Bu arkadaşına geçemez zaten. Geçerse ben bakıyorum her türlü öldürürüm onu. Şu an var mı bir info?
Şu eğimde bir yerdeydi bak, şuradaydı eğimde.
Watch out! Marked a location.
Ağacın oralarda bir yerdeydi diğeri.
Tamam. Biriniz açık oynasanız abi. Biriniz böyle bir açıktan gidin.
Basın boostunuz abi.
Abi ben göstereyim. Bana sıkarken al.
Ben oynadım oyunu.
Tamam. Tamam. Orhan abi oynadı. Orhan abi oynadı.
Yok yok. Abi orada orada.
On my way.
Gördüm. üç dört yedi o. Kit dönecek. Ben de oynadım o sıra üstüne. Bir baygın, iki kişi ayakta. İkisi de bunlar mı bilmiyorum.
Arkam.
Biri garanti orada da. Bombalayacağım. Bir bomba deneyeceğim oraya şimdilik. Biraz daha yaklaşayım da. Herhalde. Bir bomba attım. Geldim.
Orada abi. Bizim arkadaş.
Watch out!
Tamam geldim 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 geldim. Abi sen kaçıncıya düşüyorsun canım, nasıl gidiyor?
Bilmiyorum ki iki, o üç olması lazım. Bombaya da düştüm ya.
Yo dörttü galiba. Neyse son bir şunu da bulalım.
Bu aşağıdan gelir abi, dikkat edin aşağıdan gelir.
Kit atsana Emirhan bir tane daha. Bir tane kit
Bakalım.
Atayım abi.
atın bakalım.
Şunu da vuralım bitirelim haydi.
Aa, geldi geldi arkamda buggy ile geldi.
Geldim abi.
Watch out!
Burada burada.
Aynen abi, tepe aldı. Sen de.
Ne yapıyor çocuk ya?
Marked a
Bir
Kaldı orada.
location.
geliyor bir gidiyor. Ağaca geçti. Bana bir baksana kanki.
Watch out!
Şu ağaçta.
Aynen.
Oynuyorum bak sen.
Oyna abi.
Orada orada.
Gördüm.
Marked a location. On my way.
Tamam, bitti.
Helal abi. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Çok güzel abi.
Güzel oyun, güzel oyun. Böyle bir artı tahminlere.
Güzel.
iki bin altı yüz mü?
Kaç artı?
on dört. on altı on dört arası diyorum ben.
on üç.
on dört ya da on altı.
on üç verir ben.
Bakalım kaç verdi? on iki. İyi, güzel. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri de tüm yapın bu arada. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yeah. Uh, yeah, yeah, yeah.